Neredeydin yine bütün gece? Seni alakadar etmez. Mahkeme var Adem bugün. Mahkemeye mi gidiyorsun? Adem, Efna'nın karar mahkemesi var. Oo. Gidip Efna'nın ilan fermanının imzalanışını gözlerinle mi seyredeceksin? Nasıl sevinirsin kim bilir? Saçma sapan konuşma. Bu evde sana kalır. Aziz de sana kalır, Hı? benim de tek bey basarsın. Zaten ben senin gözünde erkek bile olamayan bir adamım değil mi? Değil mi? Sarhoşsun sen. Sarhoşsun. Şey senin yüzünden. Ben sana hiçbir şey yapmadım. Sen beni mahvettin. Sen benim kolumu kanadımı kırdın. Senin yüzünden bu haldeyim. Ben şu halime bak. Bak, ben en çok Aziz'e ye yeniyim san ama ben sana yeniyim. Ve bu mağlubiyetin telafisi de yok. Sana cehennemin kapıları açıldı artık. Adem Faydur kim? Öğreneceksin. Artık beni yenemeyeceksin. Adem konuştuk bunları. Eğer böyle yapacaksan ayrılalım. Bir daha laf etmeyeceksin. Bir daha ayrılık laf etmeyeceksin. Bu açtığın cehennemin içinde yaşamak zorundasın. Bana yaşattığın her şeyin bedelini ödeyeceksin. i Evlat. Sen nasıl girdin buraya? Seni asacaklarını söylüyorlar. Çok mu üzülüyorsun sanki? İşlemediğim bir suçu niye üzerine alıyorsun kızım? Senin bir günah yok ki. Elimde olsa onu oracıkta öldürürdüm. Ama gücüm yetmedi. Beni koruyan bir babam yoktu çünkü. Kimim kimsem yoktu. Allah'ım Aziz'i gönderdi bana. <laughs> Ağlama karşımda. Sen beni paraya sattın. Eziyet gördüm ben sen kılını bile kıpırdatmadın. Şimdi ne diye ağlıyorsun karşımda? En azından ben onurumla öleceğim şimdi. Aziz Payda'nın karısı olarak öleceğim ben. Ben kötü bir babayım biliyorum. Çok fena ettim sana. Ama kim ister evladım dönmesin? Yine de babanım ben sen. Doğduğun günü biliyorum. İlk ana baba değişim. İlk adım atışı. İlk gülüm seninle ne kadar kötü biri de olsam babayım işte. Bunca kötülük yaptığım için de yaradan beni evladım nasıl işte. Affet beni kızım. Affet. <laughs> Anam hep derdi ki... ...anana babana of bile demeyeceksin. Onlar nasıl insanlar olursa olsun hakları ödenmez. Sen belki bana babalık etmedin. Ama varlığının sebebi sensin. Benim hakkım sana helal. Sen de bana hakkını helal et. <laughs> Ne kadar acına bu bir sahne gözle yaşadı. Adamı çıkartın dışa. Dur, durun bir dakika. Efnan, Efnan kızım. Benim de hakkım helal sana. Efnan, hakkım helal. <laughs> Bugünkü duruşmada hakkınızda Ya. Yani Cezasak kabul biliyorsunuz. Biliyorum. Çok merak ediyorum neden insan hayatında hep aynı şeyler oluyor. Size böyle veda etmek. Geçmişte yaşadığım çok... ...acı şeyleri bana hatırlatıyor. Kalbim paramparça. Sizin ölmenizi istedim. Benim için sizin idam olmanızla Aziz Paylar'ın ayrılmanız açısından hiçbir fark yok. Bir şansınız daha var, lütfen. Beni Aziz'den hiçbir şey ayıramaz. Ölüm bile. Neden biliyor musun Möze bey? Çünkü aşk Çünkü ölmez. Ölmem. Siz bugün o mahkemede ne karar verirseniz verin kaybettiniz. Sizinle tanışmak çok güzeldi. Mart Masay. Ne oluyor bu da Fransa? Mahkemeye için geldiler efendim. Efendim geldi. Efendim korkma. Korkma buradayım tamam mı? Yanındayım. Efendim. Bir yer geliyor. Yaptıkların hesabını vereceğim deleke. Allah var. Ya e bir tanrı olsaydı benim oğlum ölmezdi. Ben senin tanrına inanmıyorum. Bugün inanacağım. Adaletin tecelli edişini göreceğim.